Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hep birlikte online kafa topu oynayacağız. Şimdi online kafa topunda yeni kurdum, yeni şey yaptım. Yeni güncellemeler gelmiş. Tam olarak neyin ne olduğunu bilmiyorum. Oyundaki adım YouTubeOy NCS, yani YouTube oyuncusunun kısaltmaları, çünkü çok uzun olduğu için kabul etmedi. Sondakileri sileyim dedim. Onlarda da hep alınmış. Bir iki denemelik bir şeyler yaptım ama devamını sizle birlikte yapacağız. Şu ana kadar 6 tane taraftarım oldu. Şuradan görevlerimiz var. Buradan görevlerimizi yapabiliriz. Ondan sonra offline'dan başlangıçta 1 ve 2 yaptım. Sırada 3'teyim. Marketten buradan çeşitli şeyler alabiliyoruz. Ya market şu anda kalsın. Markete şimdilik girmeyelim. Bence sezonumuz yok ama maç yapabiliyor muyuz? Amatörde evet yapabiliyoruz. Evet, ilk maçımızı yapalım. Ücretsiz bir şekilde 1000 giriştik. Bir maç yapalım arkadaşlar. Gelsin rakibimiz Max. Max'le birlikte oynayacağız. Max şeyi değiştirmiş. Bunlar iyi. Özel yetenek olarak büyük kale, büyük kafa, buzlanma. Evet, bunlar güzel. Başlayabiliriz. Bebeğim gel. Adamın şeyi taraftarı daha fazla ama. Hop! İlk golümüzü attık ve gol. Süpersin. Hadi. Hadi bebeğim. Hadi. Hop! Şu da 2. Budur. Hadi gel. Gel. 90 saniyelik bir maçta. Hop. Lan. Şu da, şu da. Lan güzel bir aşırtma ama. Puh. Kendi kalemize yedik, iyi mi? Şunu attık. Gelecek. Lan. Lan. Hop ve de gol. 3-1. YouTube oyuncusu Max'i öttürüyor arkadaşlar. Özel yetenek kullanalım mı? Hop, o gol zaten. Şimdi bir özel yetenek atalım. Gelsin. Büyük kafa, evet. Gol! Ve 5-1. Gel. Gel bebeğim. Gel. Ben seni öttürürüm lan. Hop! Olmadı be. Yedik. Canımı sağ. Lan! Aa, heyecana kapıldık. Lan! Neyse. Bunlar hep avaraj olsun. İpneye bak, bana gülüyor. Al, bu da sana girsin. Bu da sana girsin. Bu da sana girsin. Bu da sana girsin bebeğim. Bebeğim. Şu da sana şuradan şöyle. Bu da sana girsin. Bir tane. Gel. Gel şimdilik. Gel.
Bu da sana girsin. 9-4. Çok güzel oynuyoruz. Süper oynuyoruz. Gel. Vur lan. Maloş, Maloş, Maloş emmi. O sana girer. Hop, o bana girer. Sana değil, bana girer. <laughs> Ve de şudur. 10'a 5. Son 10 saniye. Hop, daha özel yeteneğim var. Bir özel yeteneğim daha var ama gerek yok. Gerek yok. Bebeğim. Gel. Kaleyi büyüttük lan. Kaleyi büyüttük. Çabuk çabuk. Gitti ama. Gitti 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 gitti. 11-6 arkadaşlar. Ve bu da sana kapak olsun bir tanem. Max. 3-5 tane yedik diye hemen bize gülüyordu. Yeni rakibimiz gelsin. Kim geliyor? 42 Cit 95. Bu büyük ihtimal Konyalı bir arkadaş. Hop, büyük kafayı kullanamıyoruz. Gerek yok. Şuradan küçük kaleyi seçip devam edelim. Evet. Büyük ihtimal 95 doğumlu Konyalı arkadaş. Bol şans bebeğim, sana da bol şans. 95 doğumlu. Lan diğer sunucu. Lan oğlum. Senin bağlantı sorununa beni başlatma lan. Vallahi ben sinirleneceğim şimdi. Hadi. Oo! Bu ne arkadaş ya? Yeni rakip gelsin. Hüseyin Çevrim 34 İstanbul'dan. Hüseyin. Ayakkabılara bak, takunya giymiş lan. Maloş. Maloş. Aa, biz şeyiz. Misafiriz. Misafiriz. Olsun, misafir olalım. Sıkıntı değil. İlk golümüzü yedik. Sıkıntı yok. Bura bana ters geliyor ya. Ya ters geliyor bura bana. Bu kale bana neden ters geliyor? Hoppa. Of. Yapma be. Şu da sana girdi mi? Girmedi. 2-0 şu an yeniliyoruz. Ama ben bu maçı alırım. Bu maçı alırım. Ben buradan maçı çeviririm arkadaşlar. Oo, güzel kurtardı. Helal olsun lan sana. Helal, helal olsun lan sana. Of. Of be. Çok güzel bir gol. Güzel defans. Güzel şut ve yedik. Yapma Hüseyin. İstanbul'uz. İkimiz de İstanbul'dayız. Tam vuramadım. Maloş. Puh. Hüseyin. Hüseyin. Bu da sana girsin. Hüseyin. Hoppa, kurtardık. Güzel. Aa! Bu ne ya? O bana gelir arkadaşlar. Lan. Oğlum yapma ya. İnanın. Bu kale bana ters geliyor ya. Bu kalede oynayamıyorum. Hadi oğlum hadi. Çabuk yapma be. Bu kale çok ters geliyor. Ve of. Hadi hadi, yetişeceğim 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 yetişeceğim.
Of, yediğimiz gole bak ya. Hadi. Çok havalanma. Havalarını alırım. Hoppa. Hoppa. Ma götümüzden kendi kalemize götümüz attık, iyi mi? Lan madem öyle ben de pislik yapar. Sana atarım lan. Faul yaparım. Lan lan yetişmedi ya. Daha yeni iki maçın aynısı. 11'e 5 yenmiştim. 11'e 5 yenildim şimdi de. Arkadaşlar ney paramız gitti. 3 tane taraftarımız gitti. O P ne lan? P'yi bilmiyorum. Devam. 6 taraftar yapmıştık. İyi mi? Oo, Berzan Bozo. Berzan Bozo. Gel bakalım. Berzan Bozo. Bu da yeni. Bari taraftarlarını alayım. 3 taraftarını alayım Berzan. Berzan 3 taraftarını aldım Berzan. Lan. Ben yine şeyim ya. Arkadaş bu kaleyi sevmiyorum ben ya. Yapacak bir şey yok bari. 1-1. 1-1. Hadi arkadaşlar. Berzan Bo. Ve gol. YouTube oyuncusu çıktı. Kalesinden çıktı, top ilerliyor, vazgeçti ve defansını yapıp bir şut ve olmadı. Şimdi gel bakalım. Hop. Hoppa. YouTube oyuncusu. Güzel bir gol daha. Güzel. Kaleyi sevmiyorum ama bu sefer karşımdaki rakip çok zayıf çıktı. Hoppa. Rakip zayıf olunca yapacak bir şey yok. Haydi gel. Tamam vur hadi. Vur hadi vur. Olmadı. Olmadı. Ters köşe bir atacağım. Ve budur. Kalecisi hiçbir şey yapamadı. Berzan Bozo. İlerle ilerle. Hoppa. Başka bir yere bakarken gol yedim, iyi mi? Hadi. Lan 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 lan. Hop. Hoppa. Yedik lan. Tamam lan. Madem öyle. Bak lan. Bak şerefsize. Ben de sana atmazsam. Of. O kaleye de atamayasan yani malsın. Berzan Bozo. Hoppa. Berzan Bozo. Şutunu çek. YouTube oyuncusu. Hoppa. Çok güzel YouTube oyuncusu. Yapma. Yapma. Gel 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 gel. Lan. Sıkıştık. Lan. 5-5. Şu golle de seni bitiririm bebeğim. Son dakika, son saniye golü. Ve son saniye golü. Son saniye golü.
Ettim. Şimdi şu biriktirdiğimiz paraları biraz harcayalım. 47.530 şeyimiz var. Altınımız var. İlerliyoruz. Bunlar ücretsiz. Bu kim lan? Aa, Schneider. Schneider'ın zaten 3 videosunu izledim. Daha 10 tane daha izlemem lazım. Hiç gerek yok. Buradan parayla alabileceğimiz. Bunlar kim lan? Aa. Bir saniye. Schneider'ı geç. Parayla geç. Bunlar kim? Bunu tanımıyorum. Bunu da tanımıyorum. İbrahimovic. 50 bin liraymış. Aslında İbrahimovic alınabilir. Biraz daha biriktirip, para biriktirip. Oğlum. Yürü git ya. Yürü git ya. Sen kimsin? Sen kimsin? Oğlum ben hiçbirini tanımıyorum lan bunları. Geç. Şimdi markette madem öyle ayakkabımızı bari değiştirelim. Değil mi? Ayakkabımız, şuradan ayakkabımızı değiştirelim arkadaşlar. En düşük ayakkabıyı bir alalım. Evet. Ayakkabımızı değiştirdik. Sarı kırmızı bir ayakkabı aldık. Ha, bunlar da düşükmüş. Ha, takım rengiymiş bunlar. Bilerek yapmadım arkadaşlar. Sakın Galatasaraylı olduğumu düşünmeyin. Bak şu Nike falan da alabilirmişim gerçi. De en düşük demiştim. Neyse. Şapka istemiyorum. Geç şapka. Gözlük de istemiyorum. O adam. Maske. Geç ya. Bunları daha para biriktirip sonra alırız. Şimdi buradan bir çıkış yapalım. Takım. Aa, takım kurabiliyormuşuz. Takımımızı kursak. Oo, 500 taraftar diyor. Daha o kadar taraftarımız yok. Offline'daki görevimizi bitirelim. Gerçi çokmuş lan. Kaç tane? Daha 3'teyiz. Daha 16'ya çok var. 3 maçta offline'da yapalım. Sonra videomuzu sonlandırırız. Ne diyor? Rakip maç boyunca görünmez. Yani sıçtın diyor. Kısaca sıçtın diyor arkadaşlar. Devam et bakalım. Hop. Şu ilk golümüz. Rakip 3. Rakip 3. Hop rakip. Hop. Hop. Hop ve gol. Sen ne kadar gözükmezsen gözükme bebeğim. Bir de boyandı ve de şu da gol. Şu da gol. 3-0. Hat-trick. Hat-trick.
Hat-trick. Oo, güzel bir aşırtmayı sokamadık. Kendi kalemize soktuk. Hiç önemli değil. Hoppa ve de şu da gol. Şu da gol, şu da gol. Devam ediyor. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Haydi bakalım. Şu da sana girsin. 5-2. Lan. Görünmüyorsun diye. Sen kimsin lan bana tokat atıyorsun? Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Görsem ben seni güzel aşlayacağım da görmüyorum işte. Gel. Adamı dövmeye çalışıyorum ama bulamıyorum adamın yerini. Lan oğlum. Bu neydi ya? Bu neydi ya? Ah! Tamam. Neyse, ciddiyetimizi bozmayalım. Ciddiyetimizi bozmayalım arkadaşlar, yoksa yenileceğiz. Hop! Ve de işte gol. Bu da gol, bu da gol. Gel bebeğim. Ah, olmadı. Neyse. Olur, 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 olur. Bu da... Ah! Ciddiyetimizi bozma. Ciddiyetini bozma. Ciddiyetini bozma. Ciddiyetini bozma. Ciddiyetini bozma bebeğim. Hoppa. Bu da... Ah! 8-8. Hadi. Bir de şerefsiz bize gol at şey yapıyor. Vuruyor. Neyse, ciddiyeti bozma. Oğlum seni bir görsem var ya. Ben sana yapacağımı biliyorum ama. Ben sana yapacağımı biliyorum ama. Ya bir de gelip bize vuruyor ya. O zaman kafayı yediriyor bana. Hop. Hop. Aa! Nasıl kaçırdım? Hop. Bu da sana. Son saniye golüyle yenildim arkadaşlar. Hem de şu deli şeye. Hunili kıza. Bir tane daha oynayacağım bu Hunili kızı. Hunili kız. Hunili kız. Götünde kuyruğu da var. Ama gözükmüyor. Tamam geç. Gözükmese gözükmesin. Bu sefer bendensin. Ha, ters kale. Ters kale yapamam. Hiç yapamam. Ters kale. Ters kale yapamam ama şu bir gol. Bebeğim. Mecbur topu takip edeceğiz. Hoppa. Yapma be. Hop. Şu da gol. Hadi gel.
Bu gol de sana girsin. Bu gol de sana girsin. Hop. Şu da sana. Şu da sana. Şu da sana. Şu da sana bebeğim. Bebeğim şunu bir kapatalım özel yetenekleri. Bu da sana girsin. Hunili kız. Hunili ve... Lan. Lan o nasıl bir goldü? Bu da sana girsin. Güzel. Ve bir özel yetenek daha. Hoppa. Bu gol de sana girsin bebeğim. 7-2. Hadi oğlum. Bu neydi lan? Of, çok güzel attı ama. Tebrik edelim. Hop, şu da sana girsin. Bu da sana girsin. 8 tane soktum, daha ne kadar sokacağım bilmiyorum. Hop, şu da gol. Bu da gol, bu da gol. Heh, böyle bana vurursun işte. Hop, şu da gol. Gel baba, gel bakalım gel. Yapma. Hoppa. Bu da gol. Bu da mı gol değil? Bu da mı gol değil? Kemal Sunal'ın dediği gibi. Bu da mı gol değil Hakim Bey? Hadi gel. Hop. Şu da. Oo, güzel kurtardı. Güzel kurtardı. Lan. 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 Yapma be, yetişemedim. Yetişemedim ama şunu atarım. Hiç affetmem. Son 9 saniye, bu boku yedi. Hoppa. Hop. Hoppa. Hoppa. Hop. Hop. Haydi bakalım. Bu da sana girsin bebeğim. 13'e 6. Sizi çok sıkmayalım arkadaşlar. Böyle duralım ve videomuzun sonuna gelelim.
Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.